Merhabalar arkadaşlar ve iki bin yirmi dördüncü yıl için benim tarot fal açılımları diyelim, başlıyoruz. Bu genel bir açılım. iki bin yirmi dört bütün burçlara genel olarak bakacağım. Daha ileride bütün burçlara ayrı ayrı tek tek bakmayı düşünüyorum. Sizin like'lar, sizin beğenileri bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Ve başlıyoruz. Lenormand'dan çalışacağım. Lenormand kartlarımız ve burçlara başlayalım. Koç burcu iki bin yirmi dört yılı. Aşk, aşk ve aşk. Bütün yıl aşkı düşüneceksiniz. Aşkı yaşayacaksınız. Belki acı, belki tatlıyla ama aşk yılı, duygusal bir yıl. Duygusal çöküş, yükseliş, böyle böyle dalgalı dalgalı, e, fırtınalı bir aşk diyelim. Boğalar. Boğalar bakın uzun süredir iş konusundan bir sıkıntı yaşadınız. E, para, iş artık sizin dileğiniz oldu olacak. Yani bayağıdır dua ettiğiniz, beklediğiniz o dilek olmak üzere. İkizler. İkizler çok yoruldunuz. Son yıllar çok uzun süredir tırmandınız. Yükselişe doğru bir tırmanma yaşadınız. Artık o tırmanma sona eriyor. Ve o tırmanmanın tam bakın ucunda olacaksınız. iki bin yirmi dört yılında tırmanma sonuçlanıyor. Başarı, kariyersel bir başarı söz konusu. Parasal, kariyersel. Ve yengeçler. Çok çektiniz, çok yengeçler. Yengeçler iki bin yirmi dört yılında genel olarak kişileri, gereksiz kişileri hayatınızda çıkarttıracaksınız. Artık dayanamayacaksınız. Artık gerek yok onları tutmaya diyeceksiniz. Yani bu her türlü kişiler olabilir. Sizin sevgili, sevdiğiniz veya siz rahatsız eden bütün kişilere çıkartmaya karar vereceksiniz. Ve aslanlar. Ay aşk var. Aslanlar aşk var. Yeni bir aşk geliyor. Zaten e, bekar aslanlar için iki bin yirmi dört yılı mükemmel, aşk konusunda çok açık bir yıl ve şanslı bir yıl, onu söyleyeyim. Başaklar. Başaklar bakın köklü bir ilişki, köklü bir aşk. Bir yerde artık kök bırakacaksınız. Yani bu ev konusu da olabilir. Eğer evlisiniz, ev almak istiyorsunuz. Yani taşınma, ev alma, ilişki, evlilik, yani teklif size edecek birisi evet diyeceksiniz. Yani bu çok güzel bir kart. Başaklar kutluyorum. Teraziler. Evlilik. <laughs> Evlilik, ev kurmak, yuva kurmak, mutlu olmak, e, saadet, yani her türlü süper. Ve akrepler. Akrepler de çok çekmişler. Akrepler taşınma yurt dışına veya uzak bir yere olabilir. Ama önce bir haber alacaksınız. Bu taşınma ilgili haber aldıktan sonra böyle bir karara veriyorsunuz. Belki iş ilgili olabilir.
Ve yaylar. Yaylar. Kurnazlık dolu bir yıl. Ama bu kurnazlık size çok büyük başarıya ulaştıracak. Yani sanki bu kurnazlık sizin için çok anlamlı olacak. Sürekli bir şey düşüneceksiniz böyle. Hani şöyle mi diyeyim, böyle mi diyeyim. Ve bu başarı yolu sizin için. Ve oğlaklar, işkolik oğlaklara geliyoruz. Aşk var. Aşk ve iş beraber ama. Tek aşk değil. Oğlaklar zaten tek aşk yaşayamazlar. <laughs> Onlar iş de lazım, kariyer de lazım. Yan yana koyacaksınız sanki, aynı değeri vereceksiniz. Yeni bir yol, bakın yeni bir yol çizeceksiniz. Hayatınızın yolu diyelim. Ve kendine, yani ben bunu aynalı yıl diyorum. Yani daha önce yaşadıklarını sanki aynaya bakıp da izleyeceksiniz. Yani çok önemli bu. Ve kovalar. Kovalar. Wow, wow diyorum. Kovalar çok büyük bir kısmetiniz. Acayip kısmetli bir yıl. Yani bak, balıkları görüyorsunuz her konuda. Eğer hamile kalmak istiyorsunuz tam zamanı. Eğer evlilik, mutlu olmak, aşk, iş, her konuda kovalar en şanslı burçtan birisiniz. Onu söyleyeyim. Ve terazi ikinci. Ve balıklar, balıklar. Bakın güneş doğuyor. Yani dileğiniz oluyor. Daha önce tuttuğunuz dileğiniz güneşle beraber kalkıyor. Yani çok çok güzel. Bu da üçüncü balıklar herhalde şansı çok açık olan bir yıldayız. Olacağız daha doğru iki bin yirmi dört. Ee, tek tek başlayacağım burçlar arkadaşlar. Bekleyin. Görüşürüz.